Maşallah. Maşallah. Girdi, girdi. Senin Allah'ına kurban. Maşallah oğluma tabanla girdi ha. Aferin lan. Aferin lan.
Bir attı Ali gidecek bak.
Yürü lan. 8 Haziran Pazar. Maşallah. Maşallah, maşallah.
Of maşallah de var. Allah'ım be. Yok böyle bir şeyler. At lan Ali.
Maşallah.
Bu da inişi değil.
Hadi kızım. Hadi oğlum. Maşallah.
Bu da inişi yaz.
Olmuş abi olmuş. Eline sağlık.
Allah'ını seveyim lan. Ne gitti be?
Maşallah güzel gitti abi. Çok güzel atladı. Bakayım girecek mi? Girdi. Maşallah. Güzel girdi be. Güzel girdi.
Geldi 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 geldi. Attı Ali attı. Allah'ını seveyim. Ayağım oyna. Ayağım oyna. Ayağım oyna dedim ben sana. Aferin kuzum benim. Aferin kuzum benim. Allah'ını seveyim seni. Ayağımıza kadar geldi dediğimizi yaptık.
Değil mi? Güzel oynadı abi.
Bahçeyi alalı 7 ay oldu.
Hı hı.
Aferin kuzum be. Aferin be. Helal lan sana. Allah'ını seveyim senin be. İyi çektin mi?
Oynuyor yavaş yavaş. Nasıl girdi maşallah. Gel. Maşallah. Hala gidiyor maşallah maşallah. İnişini de çekeceğiz. Öyle parçayı bölme yok. Videoyu bölme yok abi.